Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim Rengarın Keş YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi yeniden sizlerleyim. Sizler için milli oyuncumuz İbrahim Çelikoğlu'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeği saygı olarak like etmeyi Sizleri izleyenler arkadaşlar bugün benden bir kadar olsun. Sağlıklı kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.